Sevgili dostlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizin için Ortaköy'e geldim. Ortaköy meydanını gezeceğiz. Waffle'ların, kumpirlerin tadına bakacağız. Daha sonra da Ortaköy meydanında gezilebilecek yerleri size göstereceğim. Reklamlarda, dizilerde gördüğünüz gibi meydan <laughs> hiç boş değil, çok kalabalık. <laughs> İnşallah bu kalabalığın içinde gezebilirim. Size elimden geldiğince buradaki yerleri göstermeye çalışacağım. Umarım keyifli bir video olur. Yalansız, dolansız ve abartısız bir video olacak. Sadece gerçekler olacak. Siz de hazırsanız videomuz başlıyor. Ortaköy meydanını gezmeye başlıyoruz arkadaşlar. İlk noktamız burası. Cami ve köprüyü karşınıza alarak buradan harika fotoğraflar çekebilirsiniz. Gündüz başka, gece başka çok güzel burası. Geceleri özellikle şu noktadan fotoğraf çekinirseniz cami ve köprü muhteşem görünüyor. Gördüğünüz gibi bayrağımızla birlikte Ortaköy Camii de harika görünüyor. Çok güzel uymuşlar. Şimdi gezelim bakalım, bu meydanı dolaşalım. Bugün cumartesi. Cumartesileri yoğun oluyor. Hafta içi gelirseniz yoğunluk olmaz diye düşünmeyin. Bu sefer de turistler oluyor. Turistlerin olmadığı bir gün yok zaten. Biz de gezelim, dolaşalım. Özellikle şu ara sokaklarda güzel hediyelik eşyaların satıldığı noktalar var. Ben oralara ara sıra gelip sevdiğim dostlarıma, arkadaşlarıma hediyeler alıyorum. Şu Ortaköy Camii'nin güzelliğini de size bir kez daha göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Atalarımız çok güzel eserler bırakmış bize. Onlara sahip çıkalım bence. Özellikle yolda yürüyorum ki bu kalabalığa siz de şahit olun diye. Kalabalığın dışında burada görebileceğiniz pek bir şey yok gerçekten de. Her yer ürün ve insan. Tadını çıkartayım, kafamı dinleyeyim diyorsanız burası öyle bir yer değil. Ki eğer gelmek isterseniz bayramlarda gelin bence. Bayramlarda kimse olmuyor. Bakın yerel ürünlerin satıldığı ürünler burada. İnsanların çoğu el emeğiyle yapıyor bunları. Birazdan size onları da göstereceğim. Evet, size bahsetmiş olduğum ara sokaklar buralar. Burada çok güzel hediyelik eşyalar var. Gelin bakalım birkaç tanesine.
Takılar burada. Hediyelik eşyalar ise burada. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Baykuşları ben de çok seviyorum. Yeğenim de çok seviyor. Şimdi başka bir tezgaha neredeyse düşüyorum. <laughs> Ayağım takıldı. Kesintisiz ve güzel bir video çekmeye çalışıyorum size elimden geldiğince. Biraz önce söylediğim gibi abartı olmadan, yalan olmadan bütün gerçekliğiyle anlatacağım size. Ege'de görmeye alışık olduğumuz ürünler bunlar. Hediyelik eşyalar. Bu Galata Kulesi. Çok da güzelmiş. Kupa bardakları zaten her yerde görüyoruz. Aa, bakın ne buldum. Eski bir plak. Lütfen el sürmeyiniz demişler. Biz de el sürmeyelim. El sürdüğüm için özür diliyorum. Buradan firmadan. Bir anlık dalgınlığıma geldi. Plak meraklıları gelip bunu da inceleyebilir. Burada da anlık baskı yapılıyormuş arkadaşlar. Bu makineyle. Bakın makine burada. Telefon kaplarına kendi resminizi bastırabiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar bastırmışlar. Çok da güzel olmuş. Makine bu. Siz mi yapıyorsunuz? Ha, birkaç bilgi alabilir miyiz <laughs> YouTube kanalım için?
Taşlara baskı var mesela. Taşlara baskı yapabiliriz.
Taşlara baskı.
Evet, tabaklara baskı.
Evet.
Kupalar var. Kupalara baskı yapabilirler.
Evet.
Şöyle saatler var mesela.
Evet.
Bunlar kapandığı zaman ayna oluyor. Açtığın zaman işte fotoğraf gözüküyor.
Fotoğraf çıkıyor. Evet.
Her türlü çeşitli yapıyoruz.
Her şeye baskı yapılabiliyor burada.
İşte anahtarlar falan yapıyoruz mesela.
Evet, anahtarlar da yapılıyormuş.
Çakmakları falan yapıyoruz.
Çakmaklara. Gerçekten de çok güzel bir şey bulduk arkadaşlar.
Yani
Ben daha önce görmemiştim. İlk defa görüyorum.
böyle aile tarzı mesela varsa aile tarzı ahşapları falan yapıyoruz.
Evet, aile tarzı da yapılıyormuş. Şöyle firmayı da size göstereyim. Buraya gelirseniz bulamam. Zozo Resto Cafe. İsminiz neydi?
İsmim Zarif.
Zarif Bey. Zarif Bey'e çok teşekkür ediyorum bize bilgiler verdiği için. Bakın spontane bir gelişme oldu. Geziyoruz, dolaşıyoruz hiç videoyu kesmeden. Çok güzel bir icat bulduk. Bence kişiselleştirilebilir ürünler her zaman daha güzel. Buraya gelin, sevdiklerinize ya da kendinize özel şeyler yaptırın. Fiyatlar da gayet uygun bence. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler. Ben çok beğendim arkadaşlar baskıyı. Ortaköy'e gelirseniz kumpir ve waffle'ın dışında kendinize özel bir baskı da yaptırabilirsiniz. Telefonunuza, çakmağınıza, anahtarınıza.
Güzel bir keşif oldu açıkçası kendi adıma. Bu videoyla siz de buna şahit olmuş oldunuz. Gezmenin, dolaşmanın böyle güzellikleri oluyor. Yeni şeyler öğreniyorsunuz, yeni şeyler görüyorsunuz. Ben bu yüzden çok seviyorum ara ara yeni yerler keşfetmeyi. Ve şimdi Ortaköy'ün olmazsa olmazı kumpir ve waffle'ın olduğu meydana geldik arkadaşlar. Ortaköy'ün olmazsa olmazları waffle'cılar ve kumpirciler arkadaşlar. Burası görebildiğiniz her yer waffle ve kumpir dolu. Fiyatları da şimdi sizin için araştıracağım. Malzemeler böyle. Herkes havanın güzelliğini değerlendirip buraya gelmiş. Herkes birer tadımlık almak istiyor. Şu an görüyoruz. Evet, kumpir 35 liraymış arkadaşlar. Kumpircilerde bu sene gördüğüm taraftar kumpirciler açılmış. Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray, Fenerbahçe buraya doğru uzanıyor. İnsanlar da gelip kumpirlerini yiyorlar. Ben senede birkaç defa geliyorum. Burada kumpirimi yiyorum. Kumpirin dışında waffle da yiyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer tatlı seviyorsanız. Benim tercihim genelde kumpirden yana oluyor. Şöyle birkaç malzeme de göstermek istiyorum size. Şöyle. Eğer benden bir tavsiye isterseniz kısır, mısır, Amerikan salatası, yoğurt, acı sos, kırmızı lahana, içlerine bunlardan koyabilirsiniz. Ben genelde zeytin tarzı sevmiyorum ya da acı turşu sevmiyorum. Ama acı sevenler bunlardan alabilir. Şuraya doğru bakalım. Malzemeler gerçekten de çok güzel. Birazdan bakalım. Ben de kendime bir tane ısmarlayacağım. Kumpir yemeye geldik. Bir tane kumpir alacağız. Biraz önce arkadaşlarla video çekmiştim, görmüştünüz.
Aynen öyle.
Trabzonlular diye.
Sana da torpil yapacağız.
Ben de Orduluyum.
Oo, sana Karadeniz torpili yapacağız.
Karadenizliyiz yani.
Sıkıntı yok.
Tamam mı? Adem Eyüpoğlu. Ha, soran arkadaşı da çekeyim, seni de koyacağım kanalıma. İsim neydi? Zehra Hanım'a buradan selamlar gönderiyorum. Kumpirleri de çok güzel. Adem Eyüpoğlu. Arkadaşlar Zehra'yı bulun bakın. Ortaköy'e gelirseniz. Efendim? Tamam abi, seni buzlayacağım. Yüzüne emoji koyacağım. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Evet, Trabzonlu arkadaşlar şu an kumpirimi yapıyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hazırlıyor. İsim neydi abi?
Bol tereyağı, bol kaşar. Murat abi.
Murat abiye sevgiler, selamlar, öpücükler.
Eyvallah, Allah razı olsun. Bana burada hanım köylü derler. Hanım Trabzon'da olunca biraz hanım köylü oldum artık.
Öyle mi? Abi burnu görebilir miyiz? Bir yan çevirin. Sen de Trabzonlu olmuşsun.
Onda yok abi, onda yok.
<laughs> Burundan kurtarıyorsun yani.
Eyvallah abi.
<laughs>
Nasıl olsun, ne istersiniz?
Evet, ben neli istiyorum?
İstediğin kadar malzeme alıyorsun, limit yok.
Tamam. Kısır istiyorum.
Evet.
Yoğurt istiyorum.
Yoğurdu en üstüne atalım.
Evet, en üst atalım.
Rus salatası sever misin?
Evet, salatadan da alalım.
Mısır.
Mısır alalım.
Siyah zeytin, yeşil zeytin.
Yok, zeytin hiç sevmiyorum abi.
Kırmızı lahana.
Kırmızı lahana olur ama o yoğurtlu olandan koyarsanız.
O mayonezli.
Mayonezli mi? Tamam, bundan olsun.
Biraz bundan verelim, ondan da veririz. Turşu sever misin?
Yok, turşu almayayım. Turşu sevmiyorum.
Sosis?
Sosis de almayayım.
Almıyor.
Yok.
Başka?
Başka bu kadar yeterli herhalde.
Yoğurt.
Ha, yoğurdu en üstte alalım.
Lahana.
Üstüne az bir şey daha kısır koyarsın abi.
Bundan da vereyim biraz.
Olur.
Kısır.
Ketçap mayonez.
Ketçap mayonez tabii ki olmazsa olmazımız.
Mısır olur.
Mısır mı?
Evet.
Turşu.
Eniştemiz oluyor kendisi. <laughs>
Aynen öyle, aynen öyle. Hanım köylü burada, buyurun.
Şöyle çekelim.
Yoğurt.
Oo, çok güzel. Harika.
Bir de mor olandan. Son olarak da yeşil yoğurt.
Bize her yer Trabzon.
Evet. Her yer Trabzon'muş arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Abimizi üzmeyelim. Evet. Klas kumpir.
Şöyle.
Oo, üzerine de kaşar. Mis gibi.
Tabii canım, bunu herkese yapmam.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Başkan sana ketçap mayonez.
Evet arkadaşlar, şu an kumpirim hazırlandı. Bana afiyet olsun. Arkadaşlar kumpiri aldık. Nerede yiyeceğiz diye düşünmenize gerek yok. Bakın böyle oturma yerleri yapmışlar. Burada geliyorsunuz. Kumpirinizi afiyetle yiyorsunuz. Ben de şimdi buraya oturacağım. Afiyetle kumpirimi yiyeceğim. Kumpirimizi yedik. Şimdi sıra waffle'da arkadaşlar. Waffle'ımızı söyledik. Hazırlanıyor şu an. Hanımefendi bize yardımcı olacak. Ben şu tarafa geçeyim. Yoğun biraz buralar. Evet, waffle'ımız hazırlanıyor şu an arkadaşlar. Daha önce hiç görmeyenler için yapımı aşamasında size gösteriyoruz. Şöyle gösterelim yapım aşamasını.
O damla çikolatadan alalım.
Evet. İçine istediğiniz malzemeden koyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu malzemelerin hepsinden koydurabiliyorsunuz.
Aynen o zaman. Yok, ondan istemiyorum.
Hangisini istiyorsanız sorabilirsiniz tatlarının ne olduğunu. Görüntüye bakar mısınız? Nasıl güzel duruyor.
Biraz da biraz
Oo.
Başka bir şey var mı?
Maşallah maşallah. Harika. <laughs>
Şey, ortadan kesebilir misin?
Evet, hazırlanıyor şu an. Hop.
İsterseniz bu şekilde iki kişilikte yaptırabilirsiniz bir tane waffle'dan. Çok teşekkür ederiz. Alalım waffle'ımızı da.
Abi.
Bize afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun. Waffle'cılardan ve kumpircilerden sonra sıra el emeği, göz nuru emeklerini satan arkadaşların olduğu yere geldim. Şu an buradaki hanımlar el emeklerini satıyorlar insanlara. Eğer siz de geliyorsanız destek olabilirsiniz buradaki insanlara. Çünkü büyük bir emek var. Gerçekten görüyorsunuz. Hem çalışıyor hem de bir taraftan iş üretiyor. Üreten kadınlara ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, şu an bir pazarlık yapılıyor. El ürünleri bunlar. Boncuklar bunlar. Gerçekten de çok güzel. Yani kadınlar bunlara bayılıyor zaten. Burada bir de sahafçılar da var arkadaşlar. Sahafçıları da göstermek istiyorum. Arayıp da bulamadığınız kitapları burada bulabilirsiniz. Ben birkaç sene önce arayıp da bulamadığım birkaç kitabı burada bulmuştum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın, arşiv sahaf. Burada birçok kitapçıda bulamayacağınız kitapları rahatlıkla bulabilirsiniz. Tavsiye ederim. Arkadaşlar size son bir bilgi daha vermek istiyorum. Köprünün diğer tarafında Ortaköy Meydanı var. Hemen Bebek tarafına doğru geldiğinizde de İspark sizi karşılıyor. Arabamı nereye bırakırım diye düşünmenize gerek yok. Gelin güvenle İspark'ı bırakın. Zaten fiyatlar çok uygun. Buradan da yürüyerek Ortaköy Meydanı'na gidebilirsiniz. Bunu da size ekstradan söylemek istedim. Sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu seferki videomuz biraz tatlı ve kumpirli oldu açıkçası. Ben çok eğlendim. Çok güzel mekanlar gezdik. Yeni keşifler yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Mutlu olmayı unutmayın.